Evet arkadaşlar, bu, bu bugün kışkırtma yapacağım. Bugün kışkırtma yapacağım. Çok mutluyum. Şimdi ne yapacağımı bilmeye çalışıyorum. Hmm. Böyle bıh yapayım. Sonra yapayım. Sonra yapayım. Sonra böyle hop baba selamünaleyküm diyeyim arkadaşlar. Hadi başlıyoruz. Telefonu koyuyorum.
Kim bilir kimler oturdu daha önce buraya, değil mi?
Ya. Yalarım.
Be!
Ee,
Çok
Kalktım.
pardon.
korktum. Ne oldu? Ahmet'ten haber gelmedi mi?
Az önce bana bir şey mi söylediniz?
Ne?
Kim? Ben mi?
Ahmet'ten haber gelmedi mi?
Yok ama ben
Yok, hayır.
Hmm.
yazmadım ya.
Ben yanlış anladım o zaman. Kusura bakmayın.
O göte bir göte.
Siz az evvel bana ne söylediniz?
Kim? Ben mi?
Siz.
Ben bir şey söylemedim. Ee, galiba dışarıdan geldi.
Ha. Peki. Öyle olsun.
Hanımefendi affedersiniz, bir şey sorabilir miyim? Sizin randevunuz saat kaçtaydı?
Dört buçuk.
Ha, benim de. Ee, doktorunuz kim?
Orhan Kerim Baykal.
Allah Allah. Orhan Kerim Baykal. E, benim de. <laughs> Durun bakalım. Anlarız birazdan.
Evet, anlarız. Hı.
Orospu. Bu sefer duydum. Duydum, kesinlikle duydum.
Şey bakın lütfen müsaade edin.
Hiç gerek yok, terbiyesizlik yapıyorsunuz.
Hanımefendi bakın izah edeyim, izin verin lütfen. Lütfen.
Pardon, bakar mısınız?
Şey efendim bakın ben sapık falan değilim. Hanımefendi lütfen bakın anlatmama izin verin.
Sakın gelme. Gel. Gelme. Polis çağır.
Lütfen anlatmama izin verin.
Gelme bak, gelme, polis çağırırım.
Hanımefendi, hanımefendi lütfen izah edeyim, izin verin.
Ne izah edeceksin?
Ah, ah. Hanımefendi bakın beni yanlış anladınız.
İmdat!
Hanımefendi lütfen.
İmdat! Yardım edin.
Bakın lütfen izah edeyim.
Dur orada manyak.
Ya zaten duruyorum.
Yardım edin. Aa, İçeride bir manyak var.
Ne oluyor ya burada?
Saldırıyor. Çok kötü Bana yardım et.
Hanımefendi lütfen.
Ne ayaksın dayıcım sen?
Bu.
Dördüncü kışkırtmadayız.
Şey bakın, sizi şerefim üzerine temin ederim ki o sözcükler istem dışı ağzımdan çıkıyor. Tamamen seni var ya iki siker mi sayarım.
Ne diyorsun lan sen?
Çok affedersiniz. Özür dilerim, gerçekten istem dışı. Yani sözcüklerin dışında istem dışı el kol hareketlerim de var, oldukça müstehcen ve uzmanlar buna Tourette sendromu diyor.
Kafam buluyor bu bize.
Bakın gerçekten öyle. O sözcüklerde benim hiçbir dahlim yok.
Lan yürü git.
Bakın lütfen. Yani benim böyle bir derdim olmasa buraya niye geleyim ki? Deli mi sikti vereyim? Çok özür dilerim, affedersin.
Ha, ha, durun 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 durun.
Ulan lan.
Bir dakika. Ben bunu bir yerde okumuştum. Böyle bir şey vardı sanki. Ama belki de yalan söylüyor, ne belli? Aa, azıcık sessiz. Ya birazcık saygı değil mi? Birazcık saygı.
Hanımefendi bu adam, bu adam şey mi?
Tourette sendromu. Evet.
Aha.
Ay yani çok özür dilerim. Gerçekten çok özür dilerim ama ben bunu nereden bilebilirim ki?
Ya dayıcığım sen de freni patlamış kamyon gibi yokuş aşağı gaza basıyorsun.
Evet arkadaşlar, e, video devam
Artık sen de benim kusuruma bakmayacaksın.
Önemli değil efendim.
ediyor.
Özür dilemenize gerek yok.
Gittikçe çok güzel olmaya başlıyor.
Yani çocukluğumdan beri en büyük derdim bu.
Şimdi
Sesiniz dışarıya kadar geliyor. Yani kafa bu da değil mi? Kafa.
beşinci
Hanımefendi, değerli vaktinizden alacağım ama bir sorum olacak.
kışkırtmadayız. Ha, beşinci kışkırtmadayız.
Benim randevum neden hanımefendiyle aynı saatte, ikimizin de on altı otuz?
Başlıyoruz.
Aa, benim de on altı otuz.
Yoksa bu şey olmasın, gurur terapisi?
Aa, o mümkün değil. Olamaz hanımefendi. Ben böbrek taşı düşürür gibi on üç buçuk aydır bugünü bekliyorum. Mümkün değil. on üç buçuk ay. Kaç gün yapıyor biliyor musunuz?
Korktun.
Yani dört yüz on gün.
Tamam.
Kaç saat yapıyor onu biliyor musunuz? dokuz bin sekiz yüz kırk saat. Kaç dakika yapıyor biliyor musunuz? beş yüz doksan bin dört yüz dakika yapıyor.
Anlıyorum.
Anlamıyorsunuz. Kaç saniye ediyor onu biliyor musunuz?
Tam otuz beş milyon dört yüz yirmi dört bin saniyedir bekliyorum hanımefendi.
Anladık be.
Bunun arkasından.
Aa, yeter. Aa, yani zaten canım burnumda benim.
Be!
Biraz huzur verin insana, biraz huzur verin.
Korktum.
Olabilir. Yani olmuştur bir şey. Ben mi veriyorum saati size?
Arkadaşlar.
Ha? Ben mi veriyorum?
Gene korkmamış, gene korkmamış.
Sistem veriyor. O sistemde de bir, bir yazılım hatası olmuştur.
Arkadaşlar bu sefer korktu.
Yani bir, bir, bir şey o olmuştur.
Korkutacağım.
Siz ne birdenbire benim böyle üstüme, üstüme geliyorsunuz?
Altıncı kışkırtma.
Ay. Sabahtan beri ellemediğim yer kalmadı. Dokunmadığım hiçbir nokta kalmadı. Çok acil gitmem lazım.
Be! Ya hayır ya yeter. Ya arkadaşlar babam benimle dalga mı geçiyor? Baba sen benimle dalga mı geçiyorsun? Arkadaşlar kafayı yiyeceğim. Gene altıncı kışkırtmadayız ya. Bu sefer başaracağım.
Su. Kırk kapı eskittim. Tedavisi yok diyorlar. Vazgeçtim tedavisinden, şu tiklerim, seyirmelerim biraz hafiflesin yeter. Çok teşekkür ederim.
Afiyet olsun. Bir ol ben.
Memnun oldum. Ben de Hikmet efendim.
Eyvallah abi.
Be! Bu sefer korktum mu?
Peki abi, yani hiç merak ettin mi sen doğduğundan bugüne kadar kaç küfür etmişsindir?
Of, video bitecek ya. Ya arkadaşlar babama inanamıyorum.
Yok. Kaç etmişsindir hakikaten ya?
Her şey korkmuyor. Az önce korkmuştu, az önce korkmuştu.
Yaş kaç? altmış iki.
Yeter, yeter.
Kaç yaşından beri böylesin?
on bir yaşından beri.
Yeter.
üç on bire elli bir.
Yeter.
Şimdi beş dakikada altı atak geçirdin. Saatte yetmiş iki yapar.
Telefonu alacağım.
Günde sekiz saatte uyusan...
Yok yok. beş saatlik uyku yetiyor bana.
Beş. Günde bin üç yüz altmış sekiz kere küfür ediyorsun abi.
O derece.
O derece. Yılda
Aa, telefon düştü.
dört yüz doksan dokuz bin üç yüz yirmi kere dümdüz gidiyorsun insanlara.
Vay canına.
Yani bunu şimdi elli bir ile çarparsak
Niye korktun? Şaka gibi.
yirmi beş milyon dört yüz altmış beş bin üç yüz yirmi sinkaflı küfür sallamışsın.
Korktun mu?
Peki aşağı yukarı mı, net mi?
Korktun mu?
Net. Üzersin beni.
Korktun mu?
Ben eski memurum, bende evrak kaybolmaz. Net.
Vay canına, nasıl desem yani yeteneğiniz
Arkadaşlar babam hiç korkmamış. Baksanıza korkmamış gibi gözüküyor.
zerrak gibi.
<laughs> Ya video bitti arkadaşlar.
Çok özür dilerim. Müstesna diyecektim.
Yani ben başka yapacağım bir şey yok.
Gitme dalganı bizi bırak. Biz açtık senin artık. Ben dört kere küfür ettim.
İnanamıyorum kendime ya.
Sizin de geliş gayeniz aşağı yukarı net değil mi?
Ah, ah.
Yani.
Merhaba.
Merhaba.